Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kalanşo çiçeğinin bakımı ile ilgili ve nasıl bol tomurcuk, bol çiçek açar, kısaca sizlere ondan bahsedeceğim ve bir kür tavsiye edeceğim. Bu kür vitamin diyelim buna sevgili arkadaşlar. Kalanşo çiçeğimizi adeta coşturuyor. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve bol tomurcuklu kalanşo çiçeğimiz oluştu. Çok basit bir vitamin ama çok etkili. Sizlerin de eğer açmayan kalanşolarınız var ise böyle bol bol tomurcuk versin sevgili arkadaşlar. Lütfen bunu sizler de kullanın. Şimdi öncelikle kalanşo, şöyle iki tane kalanşomu göstermek istedim. Kalanşo çiçekleri soğuk bir ortamı seviyor ve çok fazla suyu sevmezler sevgili arkadaşlar. Çok fazla su verdiğimiz zaman, yani haftada bir kere su vermemiz gerekiyor. Sık sık sulama yaptığımız zaman köklerinde çürüme, şu alt kısımlarından başlayarak yapraklarında yumuşamalar oluşuyor. Sonrasında çiçeğimiz gelişimini azaltıyor ve çürümeye başlıyor. Çiçeğimiz ölebiliyor arkadaşlar. O yüzden fazla su vermeyeceğiz. Şimdi bol tomurcuk dedik. Coşsun istedik. Bakın yeni taze yapraklarımız var. Tomurcuklarımız var. Vitaminimiz var. Vitaminimiz çok basit. Bunu çöpe atmıyoruz. Kalanşolarımıza veriyoruz. Nedir bu? Bakın, evet, gayet basit bir şey. Ama çok etkili. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi böyle patates kabuklarımız var. Bu patates kabuklarını patatesimizi soyduktan sonra çöpe atmıyoruz. Bunu bir kavanozun içerisine suyumuzu koyuyoruz. Sonrasında o suyun içerisine bu patates kabuklarını 2 gün bekletiyoruz. Bu patates kabuğu suyunu kalanşo çiçeklerimizin toprağına sulama yapar gibi döküyoruz sevgili arkadaşlar. Bu tüm çiçekler için geçerlidir. Kalanşo ve tüm çiçeklere bunu uygulayabilirsiniz. Hatta orkide ve menekşelere de verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Çok etkili. Sadece yapmanız gereken bu. Bunu yaptığınız sürece açmayan kalanşonuz kalmaz ve kendini yeniler. Hatta şöyle yeni yeni yapraklar verir sevgili arkadaşlar. Bol yavru da verir. Bu yavruları da çoğaltabilirsiniz. Bakın kalanşomun şöyle her bir tarafını göstereyim. Bol yavruları var. Bunun çoğaltma zamanı da gelmiş aslında. Şimdi tam zamanı, bunu çoğaltabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız? Çoğaltmak için hemen böyle doğal gübreli toprağımızı alıyoruz. Her zaman sizlere bahsettiğim. Bunu hazırlayıp Sonrasında içerisinden yavrulardan kopartıp hiçbir şekilde köklendirme yapmadan ekiyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Toprağımızı saksıya hazırladıktan sonra hazırlamadan önce saksının içerisine, yani dibine 5-6 tane kadar çakıl taşı koyun sevgili arkadaşlar. Bunu tüm çiçeklerinizi ekerken ya da çoğaltırken yapınız. Bu çakıl taşı toprağın nem almasını sağlayacak. Toprağın nem aldıktan sonra toprak daha verimli olacak, öyle söyleyeyim. Mutlaka bunu uygulayın. Bunu tüm çiçeklerinizde ekerken uygulayın sevgili arkadaşlar. Çakıl taşını koyun. Şimdi patates kabuğu suyunu mutlaka verin dedik. Ayrıca bir vitaminden daha bahsetmek istiyorum. Bu vitamin ise pirinç suyu sevgili arkadaşlar. Pirincin nişastalı suyu. Bu da aynı patates kabuğu gibi çok etkili. Pirinç pilavı yapar iken haşladığımız pirincin suyunu ne yapıyoruz? Bunu dökmüyoruz. Soğuk bir şekilde yine saksımızın dibine koyuyoruz. Bu patates ya da pirinç suyunu çiçeğiniz hiç açmıyorsa, coşmuyorsa, gelişmiyorsa haftada bir kez uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bunları soracaksınız bana. Bu bir hastalık değildir. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle üzerlerinde çil çil benekler var. Bunlar hastalık değil arkadaşlar. Bununla ilgili de bir video hazırlayacağım. Bakın böyle silince geçiyor. Bunlar çiçeklerimizde oluşan böcek, sinek, bit oluyor ya. Onlara uyguladığım bir vitamin ya da ilaç diyelim sevgili arkadaşlar. Bu onların fıs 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 yaptığım zaman onların yapraklarında bıraktığı leke, hiçbir zararı yok. Sadece böyle elimizle ya da bir bez yardımı ile bunları silebiliriz. Hani bunu neden söyledim? Belki şimdi gördüğünüz zaman çiçeğiniz hastalıklı falan diye yorum yaparsanız, hayır çiçeğim hastalıklı değil. Buna sineklenme, böceklenme olmasın diye fıs fıs yardımı ile hazırladığım bir karışımı sıkıyorum. Üzerlerine fıslatıyorum, öyle söyleyeyim. Bir fıs fıs kutusu ile. Bu onların lekesidir. Bunu az etkisini göstersin. Sonrasında temizleyeceğim. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, videomu yine fazla uzatmayayım. <laughs> Bazen bana sitem ediyorsunuz. Bol tomurcuklarınız olsun. Bol bol yavru versin. Ve gelişmeyen, büyümeyen kalanşolarınız var ise bu önerdiğim iki vitamini gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Kalanşolarımızın saksıları normal bu şekilde olabilir. Çok fazla büyük saksıya gerek yok arkadaşlar. Orta boy bir saksıda gayet güzel gelişebiliyorlar kalanşolarımız. Bakın alt kısımlarındaki yaprakları bile tazecik, yepyeşil dipdiri sevgili arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Çünkü kalanşolar hastalık ya da Nasıl söyleyeyim? Çürümeye başladığı zaman yapraklarında alt kısımlarında yumuşamalar oluyor. Bu yumuşamalar sonra gün geçtikçe diğer yaprakları da sıçrıyor. Sonra çiçeğimiz deyim yerindeyse kel kalıyor arkadaşlar. Sadece dal kalıyor. O yüzden çiçeğimizin şimdi tam bakımı, tam vitamin zamanı. Önümüz kış. Kışın, yazın da açıyor ama kışın daha çok açıyor. Bunlar soğuğu seven çiçekler. Tıpkı yılbaşı çiçeği gibi soğukta daha güzel ve daha çok açıyorlar. O yüzden şimdi tam bakımını yapalım. Bizlere bol bol yavru ve filiz versin. Ya, çiçek açsın, tomurcuk versin sevgili arkadaşlarım. Evet, <clears throat> şimdi sizlere Instagram hesabım var arkadaşlar. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Yine Renkli El İşi Dünyası. Buradaki ismim, yine buradaki profil resmim ile sizleri orada da bekliyorum. Oradan da beni takip ederseniz oradan da ulaşabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz, yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Patates kabuğu, pirinç suyu çiçeklerinize kullanıyor musunuz? Ayrıca teşekkür butonu çıktı arkadaşlar bana. YouTube'un verdiği. Oradan da bana destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Bol çiçekli günleriniz olsun sevgili arkadaşlarım. Bu uygulamayı, bu tarifi yaptığınız sürece kalanşolarınız bol bol çiçek açar. Buna emin olun.